Gördüğünüz gibi Ali Kadir kömürle oynuyor. Gel. Bak. Gel. Lan bana dokunma.
Sürme sen, sen sürme.
Baba. Aa. Ali Kadir yapma dedi. Ee, kömür canavarı artık Ali Kadir oldu.
Birazcık daha. Balkon.
Gördüğünüz gibi. Yerler kapkömür, kömür. Bakın şöyle Ali Kadir.
Bu şekil.
Evin içinde dolanıyor, çocuğun ayakları bu halde. Yani bu vicdanen yetkilileri yani vicdanına bırakıyorum bu işi. Portakal ağacı. Burada bir tane şey vardı. Çekebilirsin. Bak başlayayım mı? Bak ben şu eriği yiyemiyorum. Bak burada burada var, burada var. Şu hale görüyor musun? Şu ne halde? Şu şu ne halde?
Beş dakika sığdırmamız lazım.
Bunlar aslında burada yerleşim alanı. Burası e, ne bileyim çevre, fındık bahçesi. Bunların burada olması sakıncalı. Yani buraya izin veren, yani buraya neye istinaden izin verildi buraya? Ben anlamış değilim yani. Şimdi benim günahım ne? Adam gelmiş tam evin dibine kadar kömürü sokmuş. Bana çevre müdürü dedi ki bu şeyi genişletemez, sahayı genişletemez. Belirli duvar var orada, duvarı aşmayacak. Ama bu kişi hiçbir kural tanımıyor. Bütün her tarafa dilekçemi verdim. Vali, vali yardımcısına gittim, çevre müdürüne gittim, e, belediye başkanına gittim. Hepsine hepsine gittim. Diyor ki sen diyor haklısın ama yapacak bir şey yok. Benim dedem yirmi beş sene muhtarlık yaptı bu köyde. Yani e, beni burada yalnız bıraktılar. Burayı sattı komşular, çıktı yukarı. Ya benim günahım ne? Balkonuma çıkıp ben hapiste olsam hapis hayatı daha iyi yaşarım. Daha görkemli yaşarım. Ben Benim yatakların üstüne kömür yağıyor. Cam açamıyorum. Ben balkonuma hasret kaldım. Balkona ben gece yanarım sıcaktan evin üstünde oturayım. Niye? Ya balkonuma çıkamıyorum ben. Çardağımda oturamıyorum. Çardak yapmışım oraya. Oturan ben bir emekli adamım. Bir vatandaş hakkımı çoluk çocuğumun, yeğenimin, şey torunumun elinden aldılar ya yaşam hakkını. Bak şurada eriğim var, eriğim var. Ben eriğimi kopartıp yiyemiyorum. Ne bileyim bahçemde fasulye masulye dikemiyorum. Sağlık Sağlıktan zaten bize verdiler, buranın raporu verdiler. Burada sağlık sorunu vardır, sakıncalıdır diye rapor var. Dava açtım, davayı kaybettim. sekiz dokuz tane kömürcünün avukatına para verdim. Ben davayı nasıl kaybederim? Sonuçta diyor ki burada herhangi bir sakıncalı bir şey yoktur. Her şey mubah, her şey güzeldir. Çevrede hiçbir sorun yoktur. Ha bu Rusya'dan mı geliyor bu toz? Rusya'dan mı geliyor ya bu toz? Ha bu, ha bu, ha bu iki üç günlük toz ha. iki üç günlük toz. Yani ben bitik durumdayım. Son aşamadayım. Psikolojim bozuldu. Çoluk çocuğumun psikoloji bozuldu. yetmiş yaşındaki kadın altmış beş yetmiş yaşında villa elinden düşmüyor. Bunun ne günahı var ya? Ben burada mağdurum. Ben şimdi bu evimi satıp onun yüzüne satıp da bir yere gidemem. Veya kiraya çıkamam. Yani o gereken önlemi alsın. Ve her tarafa ben dilekçemi verdim.
E, bu şekilde her gün dört kere siliyorum ve her gün de bu şekilde çekiyorum. Benim torunumun ayakları bu şekilde. E, günde üç kere çorap değişiyorum. Küçük, iki, bir buçuk yaşında bir çocuk. Dayanamıyoruz. Bir e, güzel bir düzenli tesis yapsalar amenna. Balkonumu kilitledim. Balkonda hayatta bir oturup bir kahvemi içemiyorum. Kapıya çıkamıyorum. Çocuklar hep berbat oluyor. Her dakika yıkamaktan bunaldım çocukları da.
Ortahisar Belediyesi'ne bağlı Ortahisar'ın göbeği burası. Ve Ortahisar'ın göbeğinde kömür depoları. Eleme yapıyorlar. Rüzgarla birlikte bütün to- tozu, kömür tozunu vadiye veriyorlar. Burada müthiş bir kirlenme var. Çevre Bakanlığı'nın Trabzon'da bir örgütü var. İl müdürü var. Defalarca gittik. Biz burada kirleniyoruz. Biz burada mağduruz. Bize bir çözüm bulun. Haklısınız ama yapacağımız herhangi bir şey yok deniyor. Neden yapacağınız bir şey yok? Bizim mağduriyetimizi neden görmüyorsunuz? Yani çevreye bakıyorsunuz, her taraf kömür, kömür tozu, kömür soluyordur. Resmen kömür soluyoruz. Arazilerimiz kömür içinde. Bunlara bir çözüm bulunması lazım. Kömür tozuyla dolu bir hayat yaşıyor burada insanlar. Sağlığımız risk altında. Kömür tozu e, ciğerlerimize doluyor. Sağlığımız risk altında. E, Sağlık Müdürlüğü burada yaşanmaz diye rapor verdi. Bu rapora rağmen burada faaliyetlerini sürdürmeye devam ediyorlar. Ve kimseye bu derdimizi anlatamıyoruz.
altmış bir saat nokta com. Dünya Trabzon ve Trabzonspor'u bu siteden takip ediyor.